Deniz Gezmiş 28 Şubat 1947 tarihinde Ankara'ya bağlı Ayaş ilçesinde dünyaya geldi. Dedeleri Konya'dan göç ederek Rize'nin İkizdere ilçesine bağlı Cimil, Başköy köyüne yerleşti. Babası Cemil Gezmiş Ilıca, Aziziye, Erzurum nüfusuna kayıtlı bir ilköğretim müfettişi ve annesi Mukaddes Gezmiş Erzurum'un Tortum ilçesinden bir ilkokul öğretmeniydi. Deniz Gezmiş ailenin 3 erkek çocukluğundan ikincisidir. Ağabeyi Bora Gezmiş hukuk fakültesinden ayrılarak bankacılık işiyle meşgul olmuştur. Kardeşi Hamdi Gezmiş ise mali müşavir olarak görev yapmıştır. Gezmiş İlkokulu Sivas'ın Yıldızeli ilçesinde, ardından Sivas merkezde bulunan Selçuk İlkokulu'nda ve ortaokulu ise Sivas Atatürk Ortaokulu'nda okudu. Pek çok kaynakta verilen bilgilerin aksine Şarkışla'da öğrenim görmemiştir. Fakat 6 yaşına kadar bu ilçede kalmıştır. Liseyi İstanbul'da Haydarpaşa Lisesi'nde tamamlamıştır. Sol sosyalist ideolojiyle lise yıllarında tanışmıştır. Gezmiş 11 Ekim 1965 tarihinde Türkiye İşçi Partisi'nin Üsküdar İlçe Başkanlığı'na üye oldu. 15 Ağustos ve 31 Ağustos 1966 yılları arasında Ankara'dan İstanbul'a yürüyen Çorum Belediyesi temizlik işçilerinin Taksim Anıtı'na çelenk bırakmaları sırasında işçilerin desteklenerek Türk İş yöneticilerinin protesto edildiği gösteride gözaltına alındı. 6 Temmuz 1966 tarihinde girdiği üniversite sınavında hem Fen Fakültesini hem de Hukuk Fakültesini kazandı. Gezmiş Fen Fakültesine gitti fakat daha sonra fikir değiştirerek Hukuk Fakültesine kayıt yaptı. 7 Kasım 1966 tarihinde İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesine girdi. 19 Ocak 1967 tarihinde Türkiye Milli Talebe Federasyonu binasının 7 Emine verilmesiyle ilgili olarak çıkan olaylarda yakalandı ve bir gün sonra iki arkadaşıyla birlikte çıkarıldığı mahkemece serbest bırakıldı. 22 Kasım 1967 tarihinde öğrenci örgütlerinin gerçekleştirdiği Kıbrıs mitingi esnasında Aşık İhsani ile birlikte Amerika Birleşik Devletleri bayrağını yaktıkları gerekçesiyle gözaltına alındı ve daha sonra serbest bırakıldı. Hukuk Fakültesindeki arkadaşlarıyla birlikte 30 Ocak 1968 tarihinde Devrimci Hukukçular Örgütü'nü kurdu. 7 Mart 1968 tarihinde İstanbul Üniversitesi Fen Fakültesi Konferans Salonu'nda konuşan Devlet Bakanı Seyfi Öztürk'ü protesto ettiği için tutuklandı. 2 Mayıs'a kadar tutuklu kaldı, daha sonra 30 Mayıs'ta 6. Filoyu protesto etmesi nedeniyle yargılandı ve beraat etti. Deniz Gezmiş 12 Haziran 1968 tarihinde İstanbul Üniversitesi'nin işgal edilmesi eylemine önderlik etti. İşgal Konseyi adına İstanbul Üniversitesi Senatosu ile Baltalimanı'nda yapılan görüşmelere katılan öğrenci heyetinin içinde bulundu ve öğrenci haklarının elde edilip işgalin sona erdirilmesinde aktif bir rol üstlendi.
6. Filoyu protesto eylemleri nedeniyle 30 Temmuz 1968 tarihinde bu eylemlerden dolayı tutuklandı ve 20 Eylül 1968 tarihinde serbest bırakıldı.
Bütün bu olaylardan sonra öğrenci hareketi içerisinde öncü bir konuma geldi. Deniz Gezmiş TİP içinde ayrılıklara yol açan ideolojik sorunlarda, Milli Demokratik Devrim grubunun görüşlerini benimsedi. Bu ideolojik görüşün devrimci öğrenciler arasında yayılması amacıyla faaliyetler yürüttü. Ekim 1968 tarihinde eylemlerde birlikte olduğu arkadaşları Cihan Alptekin, Mustafa İlker Gürkan, Mustafa Lütfi Kıyıcı, Devran Seymen, Cevat Ercişli, Mehdi Beşpınar, Selahattin Okur, Saim Kurul ve Ömer Erim Süerkan'la beraber Devrimci Öğrenci Birliği'ni meydana getirdi. 1 Kasım 1968 tarihinde Türkiye Milli Gençlik Teşkilatı, AÜTB, ODTÜ ve DÖB'ün başlattığı Samsun'dan Ankara'ya Mustafa Kemal yürüyüşünü organize etti. 28 Kasım 1968 tarihinde ABD Büyükelçisi Conmer'in gelişi sırasında Yeşilköy Havaalanı'nda düzenlenen protesto gösterileri yüzünden tutuklandı ve 17 Aralık 1968 tarihinde serbest bırakıldı. Oya Sencer'in Türkiye'de İşçi Sınıfı, Doğuşu ve Yapısı konulu doktora tezinin Üniversite Profesörler Kurulu tarafından iki kez reddedilmesi üzerine Deniz Gezmiş'in başında bulunduğu öğrenciler olayı protesto ettiler. 27 Aralık 1968 tarihinde polisler tarafından tutuklanacağı sırada kurtuldu ve İzmir'e gitti. Bir hafta sonra tutuklu bulunan arkadaşı Celal Doğan'ın evinde kalırken bir baskın sonucu yakalandı. Gezmiş, 22 Şubat 1969 tarihinde serbest bırakıldı. İstanbul Üniversitesi'nde sağcı güçlerin 16 Mart 1969 tarihinde girişmiş olduğu hareketlere öğrenci kitlesiyle birlikte karşı koydu. 19 Mart'ta bu eylem gerekçesiyle yeniden tutuklanarak 3 Nisan'a kadar hapis yattı. 31 Mayıs 1969 tarihinde İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi öğrencilerinin reform tasarısının gerçekleşmemesini protesto gerekçesiyle giriştikleri işgale liderlik etti. Üniversitenin kapatılıp polise teslim edilmesi nedeniyle çıkan çatışmalarda yaralandı. Hakkında gıyabi tutuklama kararı olmasına rağmen hastaneden kaçtı ve Haziran'ın sonunda Filistin'de bulunan Filistin Demokratik Halk Kurtuluş Cephesi'nin gerilla kampına silahlı eğitim almak ve Filistin Demokratik Halk Kurtuluş Cephesi üyeleri ile aynı safta savaşmak üzere gitti. Filistin'e gitmeden önce 23 Haziran 1969 tarihinde TMGT'nin topladığı 1. Devrimci Milliyetçi Gençlik Kurultayı'na kendisi gibi haklarında tutuklama kararı olan FKF Genel Başkanı Yusuf Küpeli ile beraber bir mücadele programı gönderdi. Eylül'e kadar Filistin'de gerilla kamplarında kaldı. 28 Ağustos 1969 tarihinde ve 26 Aralık 1968 tarihinde de üniversiteyi işgal ettiği gerekçesiyle hukuk fakültesinden atıldı.
Hakkında tutuklama kararının olduğu bu süreçte gazetecilere saklandığı yerden demeçler verdi. 23 Eylül 1969 tarihinde hukuk fakültesinde bulunduğunun ihbar edilmesi üzerine fakülteye düzenlenen polis baskınında teslim oldu. 25 Kasım'da serbest bırakıldı ancak İstanbul Devlet Mühendislik ve Mimarlık Akademisi'nde Battal Mehetoğlu'nun sağcılar tarafından öldürülmesinin ardından okulda yapılan aramada ele geçirilen dürbünlü bir tüfeğin Gezmiş'e ait olduğu iddia edilerek hakkında tutuklama kararı çıkarıldı. 20 Aralık 1969 tarihinde yakalandı ve kendisiyle beraber tutuklanan Cihan Alptekin'le birlikte 18 Eylül 1970 tarihine kadar tutuklu kaldı. Hapisten çıktıktan sonra askere alındı. İnandığı devrim hedeflerini gerçekleştirmek için askere gitmedi. Bundan sonra öğrenci eylemlerinden uzaklaşarak mücadelesini farklı alanlarda sürdürdü. Sinan Cemgil ve Hüseyin İnan'la beraber Ankara'da THK örgütünü kurdu. 11 Ocak 1971 tarihinde THK adına Ankara İş Bankası Emek Şubesi'nin soygununu gerçekleştirdi. Bu olaydan sonra Yusuf Aslan'la beraber, Vur Emri ile birlikte aranmaya başlandı. Deniz Gezmiş ve Yusuf Aslan'ın yakalanmasına yardım eden kişilere 15.000 lira ödül verileceği kamuoyuna bildirildi. 4 Mart günü arkadaşlarıyla beraber sabaha karşı Balgat'ta bulunan hava üssünde görevli 4 Amerikalıyı kaçırdı. Bir bildiri yayımlayarak 400.000 dolar fidye ve tüm devrimcilerin serbest bırakılmasını talep etti. 30.000 polis ve asker Ankara'yı didik didik aradı. Kentin bütün giriş ve çıkışlarını tuttu. Devletin güvenlik güçleri 5 Mart'ta Deniz Gezmiş'i ve Amerikalıları bulmak için THK'nun karargahı sayılan ODTÜ'yü çembere aldı. Öğrencilerle güvenlik güçleri arasında 9 saat süren çatışmada 3 kişi öldü, 26 kişi yaralandı. Üniversite süresiz olarak kapatıldı. Gezmiş ve arkadaşları 9 Mart'ta Amerikalıları serbest bıraktı. Amerikalıların kaçırılması ve ODTÜ'deki bu çatışmada bir askerin ölmesi Türk Silahlı Kuvvetleri'nde büyük tepki yarattı. 12 Mart muhtırasından 3 gün sonra, 15 Mart 1971 tarihinde bir motosiklette Deniz Gezmiş ve Yusuf Aslan, diğer motosiklette ise Sinan Cemgil yola çıktılar. Sinan Cemgil yol ayrımından Nurhak'a doğru yol aldı. Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan ile beraber Malatya'ya gitmek için yolda ilerlerken, Sivas girişinde çevirme olduğunu haber almaları üzerine Şarkışla'ya yöneldiler. Şarkışla'ya 20 kilometre kala arızalanan motosikleti iterek ilçeye götürdüler. Şarkışla'da motosikleti kiraladıkları bir kipe yükledikten sonra, bir ihbar sonucu askerlerin gelmesi üzerine çıkan çatışmada Aslan yaralanarak yere düşü. Gezmiş, tek başına kaçmaya devam etti. Kaçmak için astsubayın evine zorla girerek kapısının önünde duran arabasına kendisi ile birlikte binmesini sağladı.
Daha sonra Astsubay Başçavuş İbrahim Fırıncı'yı rehin aldı. Gezmiş, 16 Mart 1971 tarihinde Sivas'ın Gemerek ilçesinde etrafı sarılarak yakalandı ve Kayseri'ye götürüldü. Kayseri Valisi Abdullah Asım İğnecilerin karşısına çıkarıldı. Buradan Ankara'ya, dönemin İçişleri Bakanı Haldun Menteşeoğlu'nun yanına götürüldü. Mahkemesi, 16 Temmuz 1971 tarihinde Altındağ Veteriner Okulu binasında Tuğgeneral Ali Elverdi başkanlığında, Baki Tuğ Savcılığında Ankara Sıkıyönetim Komutanlığı bir nolu mahkemesinde başladı ve 9 Ekim 1971 günü sona erdi. Gezmiş ve arkadaşları 16 Temmuz 1971 tarihinde başlayan THK 1 davasında TCK'nın 146. maddesini ihlal ettikleri iddiasıyla 9 Ekim 1971'de 146 Taksim 1 maddesi uyarınca idam cezasına çarptırıldı. Alınan karar Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne getirildi. 24 Nisan 1972 Pazartesi günü yapılan meclis oturumunda CHP lideri İsmet İnönü, suçluların cezaları müebbet hapse çevrilmelidir, beyanında bulundu. Daha sonra yapılan oylamada Deniz Gezmiş ve arkadaşlarının idam kararı, 48 ret oyuna karşılık 273 kabul oyu ile meclis tarafından onaylandı. İsmet İnönü ve Bülent Ecevit ret oyu verirken, Süleyman Demirel ve Alparslan Türkeş ise kabul oyu kullandılar. Necmettin Erbakan ise oylamaya katılmadı. Dönemin Cumhurbaşkanı Cevdet Sunay da idamları onayladı. Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan ve Hüseyin İnan ile birlikte 6 Mayıs 1972 tarihinde gece 1 ve 3 arası Ulucanlar Cezaevinde asılarak idam edildi. Deniz Gezmiş ve arkadaşlarının, 1969 yılında öldürülen Taylan Özgür'ün yanına gömülme istekleri yerine getirilmedi.